Hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber PES 2023 Mobile oynuyoruz. Yani yeni adıyla eFootball 2023. Şimdi benim kadromu da göreceksiniz birazdan. Kadrom hazır zaten. Hatta böyle bir kadrom var. Normalde Ronaldo yönetiyordum ama normalde Messi aslında hepsi oynuyor bu kadroda. Dizilişi değiştirince hepsini oynattım. Şöyle bir şey yapsak daha mı iyi? Evet, şöyle daha iyi. Şu an hepsini oynatıyorum aslında. Bakalım dizilişi değiştirdim. Dizilişim farklıydı. O dizilişte Neymar oynayamıyordu. Ben de yeni bir dizilişle Neymar'ı da oyuna kattım. Bakalım bu maç nasıl olacak? Güzel maç olacak mı? Ona göre oynayacağız. İki maç atacağız arkadaşlar. YouTube'da bir PUBG dizimiz var biliyorsunuz. Selçuk'un Gazabı. Burada da bu diziye de bir isim bulmamız lazım. İsmi ne yakında bulacağım inşallah. Şu an ben de tam bilmiyorum. Rakibin kadrosuna bakalım. O takımları gayet güçlü. Çok güçlü. Ama yenebilir miyiz? Yeneriz tabi. Tabii ki yeneriz. Bakalım nasıl bir kadroları var. Nasıl oynayacak doğrusu. Luis Enrique. Takımı güzel. Adam da güzel oynayacağına inanıyorum. Çekişmeli maç olacak. Bakalım başladı. O adam hem de bayağı oynayacak. Geçmedi be. Oyunun sesini full kapattım ben. Yani bu adamlar hatayı affetmez. Ya Amrabat ya. Neymar oradan gitti vallahi. Bakalım bakalım bakalım. Aldık. Ya arkadaş nasıl oluyor? Top yine onlarda kaldı. Offside. Offside'ingen, Jortingen, Mortingen. Bakalım şöyle bir Ronaldo aldı, attı, Mbappe verdi, Neymar Junior attı, Mbappe çok güzel. Şimdi attı Onana. Onana uzağa bir orta. Tierney indirmeyi başardı.
Şimdi Messi çok güzel aldı o topu. Attı Onana. Onana aşırtamadı. Amrabat. Ya Ronaldo, ben senin ayağına tüküreyim ya. Öyle vuruş mu olur? Döndürdüm. Vur güzel işte ya. Vuramadı arkadaşlar. Ronaldo. Hatayı affetmeyiz reis. Hatayı affetmeyiz dede. Ronaldo pas tuttu, vurdu, gol oldu. Çok güzel, çok güzel. 1-0. Rakibin oyuncuları da iyi, 1-0 iyi oldu. Görüyorsunuz uzun eşek oynuyorlar. Ronaldo daha uzun. Şimdi başladık, hadi bakalım. Hatasını telafi etti bu arada, ne oldu? Hadi hadi hadi, bir tane atmasın. Uy. Güzel güzel, tam istediğimiz gibi şut. Milinkovic Savic. Dikti Mbappe. Mbappe Cristiano Ronaldo da attı. Neymar Junior, Neymar Junior attı. Amrabat. Tekrar Ronaldo. Şimdi Neymar Junior. Neymar Junior. Neymar. Olmadı. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Olmadı. Neymar atamadı bu sefer. Onların Neymar'ı. Onların Neymar bizim Neymar'dan daha güçlü var. 93 onlarınki, benimki 91 herhalde, 91'di. Sonra farklı yerde oynattığım için 85'e düştü ama 91. Adamlar bayağı iyi oynuyor. Pas gelecek, tutun. Attılar be. Tüh. Messi güzel bir gol attı. 93 Messi benim Messi'mle aynı. Ben Messi'ye bastım diye hatırlıyorum ama. Üf, çok pis foul. Hocam nasıl foul değildi o ya? Mark. Abi görüyor musunuz? Bak oyunun şeyi tamamen oyunun. Bakın tamamen oyunun şeyi. Oyun orada resmen geç dedi. Pozisyonu da göstermedi. Oyun orada resmen geç dedi. Neyse hadi bakalım. Messi attı. Ha, sağ Neymar. Neymar.
Hadi Mbappe, son dakika golü mü? Son dakika golü mü? Mbappe. Böyle işte böyle. Böyle adam olacaksınız oğlum. Adamı sinir etmeyin lan. Adamı sinir etmeyin. Böyle 2-2 yaparlar işte. Son dakikada gol atarlar. Çok güzel, çok güzel. Böyle devam. Mbappe onu kaçırsaydı Mbappe sen bitmiştin. Direkt takımdan atardım. 2-2 ilk yarı. Ronaldo oyun biraz kasıyor gibi. Messi, Tierney, Cristiano alamadı be. Heh, şimdi aldı Cristiano. Bas koşuyor Ronaldo. Zor köşeyi seçti, geçmedi bas. Zor köşe. Üf. Onana. Messi. Amrabat. Amrabat'ta bugün bir kötü bir hal var ama bakalım. Marquinhos. Amrabat geçirmiyor. Şimdi aldı topu. Amrabat. Amrabat attı. Mbappe geçmedi Ronaldo ya. Benim paslarım geçmiyor. Onların pası tıkır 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 geçiyor. Messi. Amrabat. Tierney'e gelmedi be. Çok güzel bir pas. Mbappe çok iyisin. Onana sen de çok iyisin. Hadi Neymar. Hadi Neymar. Neymar topu çekti. Amrabat koşuyor. Aldı o topu.
Zor bir şut değil. Milinkovic Savic hemen kontrol etti. Şimdi attı. En uzak köşedeki Tierney'e. Tierney attı geriye Cafu. Cafu attı tekrar Tierney. Şimdi geliyoruz. Atak tazeleyen takım biziz. Onana. Onana attı içeriye. Ronaldo'ya gelmeden kaleci. Mbappe durdurun onu. Çok güzel kaleci Milinkovic Savic. Köşeden çıkarttı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi arkadaşlar son dakika bir gol atarsak maç bizim. Tierney, Onana, Mbappe, Mbappe geçti. Şimdi attır ona. Ya Mbappe pasların geçmiyor ya. Hiçbir pası geçmedi. Marquinhos attı Messi, Messi attı Tierney. Tierney gidiyor şimdi. Attı Mbappe'nin önüne, çok güzel pas. Mbappe, Mbappe bıraktı içeriye. Hayır, Ronaldo koş. Ver şuraya. Kim oradaki Onana? Onana at şuraya ortayı. Arkadaş artı sıfır ne ya? Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Son dakika. Ne son dakikası? Saniye bile değil. Saniye bile değil. Milisaniye. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Atlayın, atlayın, sevinin. Maç sizindir be. Derbiyi biz kazandık arkadaşlar. 3-2. 3-2, 3-2. Bu arada kadrosu adamın bizden daha iyiydi. %100 bizden daha iyiydi. O zorluğa rağmen kazanmaya başlıyoruz. Aferin be Ronaldo. Mbappe de son anda hatası telafi etti. Mbappe miydi? Evet. Pası verdi. Ronaldo son saniye vuruşu ve gol. Hadi başla başla hadi hadi. Hadi hadi başla başla. Hadi başla başla. Hadi başla başla hadi hadi hadi. Tamam hadi başla başla. Hadi hadi tamam hadi. Tamam hadi. Yes! Bitti gitti. Çok iyi çok iyi çok iyi. Ronaldo selamlaşıyor arkadaşlarla. Galatasaraylılar üzüntülü ağlıyorlar. Görüyorsunuz 50-50. Oyuncu dereceleri tabii ki de Cristiano Ronaldo. Şimdi arkadaşlar dizilişi değiştirip eski dizilişime geri dönüp başka maç atacağım. Eski dizilişim böyleydi sanki. Evet evet böyleydi. Aynı böyleydi hiç. Hiçbir değişiklik yoktu. Şimdi arkadaşlar eski oyuncularımı geri alacağım. Şu an şöyle oynuyorum. 95-93. Messi sol beke gitmiş. Al. Eski yerine al.
Şimdi ben Ronaldo yerine normalde Del Piero oynatıyorum. Del Piero, Mbappe, Messi, böyle bir şeyim var. Ronaldo ikinci yarıda oyunu alıyorum. Ben de sürekli öyle oynadığım için alışmıştım. Normalde bugün dizilişi değiştirdim. O da Neymar'ı denedim diye. O yüzden şimdi böyle oynuyorum. Neymar sonuçta yok şu an. İlk PES videom 3 ay önceydi. O PES videomda kadro iyi değildi ama yine 97 bir Mbappe vardı. Ama seviyesini yükseltmemiştim. O da kanalda izleyebilirsiniz. Neymar oynuyor bu arada şu an GÖ'de. Onun yerine GÖ yok mu oynayacak? Yok ya, en iyisi o. Bu arada bana önerdiğiniz oyuncular varsa alabilirim. Onu da yorumlara yazın. Taç kötü başladılar. Kötü başlattılar oyunu, bakalım alabilecek miyiz? Cafu attı Marquinhos. Marquinhos attı Amrabat. Amrabat attı Onana. Onana biraz topu sürdü. Verdi pasını. Mbappe. Mbappe. Geri dönmek istedi. Dönemedi ama Neymar. Del Piero attı Messi. Messi, Roberto Carlos Messi'yi geçirmedi. Cafu. Del Piero geçmiyor. Arsenal'li Messi. Alba. Destek aldı top. Tierney. Tierney şimdi attı. Amrabat. Amrabat. Messi iyi tuttu geçti. Messi. Çok güzel bizim Messi. Uy. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam et. Cafu. Attı içeri şimdi. Del Piero son anda kaleci Neuer. Çok güzel geldik arkadaşlar. Messi maça iyi başladı. Maça iyi başlayan bir isim de Amrabat. Cafu, Alaba. Cafu. Amrabat aldı o topu şimdi oradan. Geçmiyor pası. İki kişi kıstırdılar Amrabat'ı.
Marquinhos. Alaba. Cafu. Şimdi Amrabat. Ah, o da hareket yaptı, topu kaptırdı. Artist midir nedir ya. Onana aldı geçti. Messi. Cafu. Bu sefer geçti arkadaşlar. Attı Messi'ye. Messi topu tuttu. Son çizgiye indi ama Pedri yere yıktı Messi'yi. Neymar topu tutamadı. Onana aldı topu hemen. Şimdi attı ya sağ tarafa. Messi, Mbappe, Alba, Amrabat. Şimdi Mbappe çok güzel bir ara pası. Mbappe. Kaleci. Top kalecide kaldı arkadaşlar. İnanılmaz. Kaleci çeldi topu. Aynı benim beden eğitiminde kaçırdığım gol gibi. Ha, artist ya, artist. <laughs> Topu çok güzel kaptık bu arada şu an. Artistlik yaptı, atmadı. Şimdi atamayan atarlar yaparsam ne yapacağız? Amrabat attı Messi. Hadi bakalım. Hadi bakalım Messi, zorla zorla. Mbappe koş. Neymar. Neymar'dan şık hareketler. Bugün Messi Neymar iyi. Alaba geçirmedi Alaba. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Amrabat attı Onana. Onana attı Neymar Junior. Neymar Junior attı. Messi geçmedi. Roberto Carlos çok iyi arkadaşlar. Alaba son dakika gol yemeyelim. Son dakika gol yemeyelim. Çok güzel geçirmedi Onana. Adamsın be. Onana'yı çok seviyorum. Pas geçirmiyor Onana. Güzel güzel güzel. Şimdi ikinci yarıya başlayalım. Bakalım maçı kazandı kim olacak? Maç gayet çekişmeli gidiyor. Biz de güzel oynuyoruz karşı tarafta. Mbappe attı. Messi'ye gelmedi.
Yağmur, Ömer. Sigara nerede?
Mutfakta.
Getirsene.
Onana. Neymar. Çok güzel geçirmedi. Hadi şimdi çıkış vakti bizde. Şimdi attı. Del Piero Messi gördü. Messi tekrar Del Piero'yu gördü. Del Piero attı Amrabat. Amrabat içeri görse çok tek. Göremedi. Yine Roberto Carlos. Onana, Del Piero, Del Piero, Amrabat, Roberto Carlos yeter. Ha, Luke almış. Bu da kel ya.
Neymar. Neymar gitti. Şimdi attı pasını Messi. Messi attı Amrabat. Amrabat gördü Mbappe. Mbappe. Yine kaleci Neuer. Yine kaleci Neuer. Yine kaleci Neuer. Ulan var ya. O kadar şut çektik, hepsini Neuer kurtardı. Ya istediğim gibi olmadı be, hadi. Mbappe. Son anda Neuer. Yine Neuer. Cafu. Neymar. Şimdi tekrar atağa çıkan taraf biziz. Tierney. Neymar. Tierney. Attı. Del Piero geçmedi şu an Neymar. Tierney aldı, çok güzel attı. Messi. Luke Shaw kendi kalelerine atıyorlardı. Kendi kalelerine atıyorlardı. Pas geçmedi. Oyunda bir an duraksadı arkadaşlar. Yine aynılar oluyor. Bak onlar gole gidiyorlar. Biz durduramayacağız bu gidişle. Tierney. Allah Allah. Heh, kaleci Milinkovic Savic tehlike önledi. Şimdi attık Tierney. Attı Neymar Junior. Neymar Junior. Neymar son dakikalara geliyorsun. Ne artistik yapıyorsun anlamıyorum ki. Amrabat çok güzel gitti Del Piero. Hadi Del Piero hadi. İki kişi karşılıyor Del Piero orada. Del Piero. Del Piero, Del Piero, Del Piero, Del Piero. Çok güzel. 1-0. Eşitliği bozduk. Bozduk. Hayırdır? Neuer yine mi kurtaracaktın? Bu sefer kurtaramazsın kardeşim. Bu sefer sahnede Del Piero var. Çok güzel goldü. Son dakikalara girerken iyi bir moral oldu bize. Tam azarsa 1-0 maç bizim. Şurayı görecek. Şurayı. Tierney. Hadi bir gol daha mı geliyor? Amrabat. Tierney. Messi geçmedi bu sefer. Cafu. Onana. Amrabat gördü orada tekrar. Şimdi tekrar güzel pas. Amrabat gördü Messi'yi. Messi gitti. Ah be, Roberto Carlos. Yine Roberto. Maçın her yerinde Roberto. Çok güzel Neymar.
Maç bitiyor arkadaşlar. 1-0 biz kazandık maçı. Bu maçı da biz kazanıyoruz. Del Piero gitti, Marquinhos, Alaba hepsine sarılıyor. Maç bizim. Evet, maçtan çıkalım artık. İstatistikleri görelim. 55'e 45 biz oynamış. 6'ya 2 şut. Oyuncu dereceleri 7.0 Del Piero. Eski dizilişime geri döndüm. Bakalım bu maç böyle gitti arkadaşlar. İyi ki maçta biz kazandık. Bu bizim için iyi. Bunun ismini de artık Lig koyuyorum arkadaşlar. Lig 1. Aslında bu da Selçuk'un gazabı olarak geçsin arkadaşlar. PES dizimiz Selçuk'un gazabı. Bölümler gelecek, videolar gelecek, maçlar gelecek. İzlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İyi seyirler.